Merhabalar Oklava'dan. Bugün sizlerle birlikte harika bir evde yayla çorbası tarifi paylaşmak istedim. Mübarek Ramazan da yakın. Nefis bir yayla çorbası tarifi ile başlayalım isterseniz. Bir tencereye 3 su bardağı su ve 1 çay bardağı yıkanmış, kurutulmuş pirinç ilave ediyoruz. Haşlamaya bırakıyoruz. İyice yumuşayıncaya kadar haşlıyoruz. Ardından haşlanmış pirincimizi suyuyla birlikte farklı bir kaba alıyoruz. Daha büyük ve üzerine 2 su bardağı daha su ilave ediyoruz. Şimdi bir kabın içerisine 1,5 su bardağı yoğurt, bir tepeleme yemek kaşığı un, güzelce çırpıyoruz. Bir yumurta sarısı ilave ediyoruz. Onu da güzelce çırpıyoruz. Ve kenara alıyoruz. Şimdi soğumuş çorbamızın, yani pirinçli suyundan yoğurt karışımımızın içerisine 2-3 kepçe alıp tekrar onu çırpıyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Çırptığımız yayla çorbamızın harcını ılık pirinçli suyun içerisine ilave edip şöyle kepçeyle karıştırıyoruz. Bir küçük tencerede çeyrek paket margarin veya tereyağını kızdırıyoruz. Ve bir tatlı kaşığı naneyi yakıyoruz. Ardından çorbamızı ocağın üzerine alıp karıştıra karıştıra kaynayıncaya kadar pişiriyoruz. Kıvamını kontrol ediyoruz.
Bana kıvam biraz koyu geldi. Onun için bir tatlı kaşığı nane ilave ettikten sonra tekrar karıştırıyorum. Bakın kaynadı. Yarım su bardağı daha ılık su ilave ettim. Ve kızdırdığımız naneli yağ karışımının üzerine ilave ettim tekrar. Ve bir taşım daha kaynattıktan sonra ocağın üzerinden alıyorum. Şimdi kıvamını da görün arkadaşlar. Harika yayla çorbamız hazır. Servis tabağına sıcak sıcak alıyoruz. Ve biraz da pul biber üzerine gezdirdim. Kolay gelsin, afiyet olsun. Daha farklı tariflerle sizlerle birlikte olacağım inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kolay gelsin, afiyet olsun.